on üçüncü ayeti.
on üç.
on üçüncü ayeti.
Bu biriye
İlginç bir rakam.
Hucurat Suresi çok enteresan.
Ne diyor hocam Hucurat Suresi on üçte?
Hucurat Suresi ile ilgili şunu da söyleyeyim, ondan sonra ne dediğine geçelim. Hucurat Suresi'nin on üçüncü ayeti, on üç tesadüf Hristiyanların sevmediği, uğursuz kabul ettikleri rakam Haluk Hocam.
Uğursuz Haluk hocam.
Evet, evet. Onlar için.
Hucur onlar için. on üçüncü ayet okunuyor ve Hucurat Suresi de Kur'an e, sırasında kırk dokuzuncu sure. dört artı dokuz yine on üç yapar.
Seçime bakar mısın hocam?
on üç on üç seçmişler.
Tesadüf değil diyorsunuz Hucurat on üçün olması.
on üç on üç seçmişler.
Kaldığınız yeri unutmayın ama arkadaşlar videoda.
on üç on üç seçilmiş. Hristiyanlık için uğursuz olan rakam seçilmiş. Ve e, Hucurat Suresi'nin on üçüncü ayette diyor ki biz e, verdik mi burada? Ey, aynısı okuyalım.
Hemen okuyayım hocam. Biz erkekle bir dişiden yarattık, tanışasınız diye size kavim ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona itaatsizlikten en fazla sakınanızdır. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir. Her şeyden haberdardır.
Haberdardır. Yola gireceğiz e, şeklinde yaklaşmıştı. Öyle bir ayet seçmişler ki biz birbirinizle imtihan olasınız diye kabilelere ayırdık diyor. Yani bu ayrım e, bizim doğal olarak ayrım şekli devam ettiğimiz tek, bu kesinlikle Krist İslam.
Tek yol değil. Kriz İslam hocam bu ya. Hristiyanlık ve İslamiyet'in birleştirilmesini birileri istiyor ya.
Maalesef, maalesef.
Ve başlangıçta Haluk Hocam, başlangıçta burada e,
Maalesef.
Oynatın arkadaşlar.
balina köpek balığı sembolleri var yüzerek gelen. Balina köpek balığı da bir birleşim, balina altında e, köpek balığı e, birleşimi ki e, oyunun sembolü olarak seçilmiş. En baştan sona kadar Krist İslam'ın e, propagandası, reklamı, reklamı yapılır.
Reklamı değil mi? Tabi bu uluslararası bir organizasyon olduğu için bunu kim bilir hangi şirketler düzenledi. Hocam reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra devam edeceğiz.